Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile piyasanın sesi olarak karşınızdayız. Bugün 7 Kasım Perşembe. Güne 8647 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 8586, en yüksek 8915 seviyesinden işlem görürken günü 243 puan yükselişle 8862 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 8661 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %2,27 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 8990, 9117 ve 9319 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %1,44 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 8789, 14 günlük hareketli ortalama 8855, 50 günlük hareketli ortalama ise 9215 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada 5 ve 10 günlük hareketli ortalama üzerinde 50 günlük hareketli ortalama altında hareket edildiği gözlenmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %0,84 üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %44,60 yükselişle 30,2 milyar TL artarak 97,84 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 75 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %30 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 88 hissenin fiyatı artarken 12 hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dilerim.